Çünkü o bebek Ceren.
Ceren. Bak önce bir sakin ol, tamam mı?
Ne sakinliği ya? Ha? Hangi sakinlik bu?
Bir başkası duysun beni ya da bir başkası anlasın hissettiğimi istemem.
Sakinlik mi bu? Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben ne duydum yukarıda? Bu bebek Ceren'in bebeği dediniz.
Seni anlatıp durdum insanlara, başkası sevsin beni ya da bir
Allah Allah. Dalga geçiyorsunuz.
Bak bir sakin olursan anlatacağım.
başkası uyansın kollarında istemem.
Senin bebeğin ölmemiş. Oya senin bebeğinle başka bir bebeği değiştirmiş.
Seni yeni bıraktım topraklara, sana acıyarak baktıklarında dayanamıyorum aslında burada o
Yani anlayacağın bütün her şey bu Oya'nın başının altından çıkmış. Önce senin bebeğini kurtarmış. Ondan sonra da Başak'la köşke yollamış.
Çıldıracağım ben.
diyorum.
Ben aklım gidecek.
Ama beni de susturuyorlar en sonunda, geri getiremem ama bitmesin de.
Benim neden böyle bir şey olsun ki? Neden ya benim bebeğim öldü ya abla.
Beni de düşün, yanlış anlamanı istemem.
Biz tatile gittik. Benim karnımdaydı. Beni de öldürecekti az kalsın.
Seni bu son anlatışım insanlara.
Hastaneye gittik. Geldik.
Gel uzan omuzlarıma, gidelim umutlara doğru, alalım bulutları da.
Hastalandım ben orada. Geldik. Aldılar ya karnımdan. Öldü o. Siz dedim
Ver elini korkma hiç ne olur, gelirim bir gün yanına.
bir oldunuz. Cezalandırmak istiyorsunuz beni. O yüzden bunu yapıyorsunuz.
Yaşamak gelmiyor içimden, yazıyorum hep seni bak.
Evet. Evet o yüzden. Canım yansın diye yapıyorsunuz.
Okuyorum göklere doğru.
Benim canım yanıyor. Yapma abla. Yapma bak canım yanıyor. Yapma, yapma.
Ablacığım, ablacığım biz niye böyle bir şey yapalım? Lütfen kurban olayım yapma.
Göz göre göre... Ah.
Eğer göreceksem seni, sebebi ölümse bunun, ben bir saniye bile beklemem. Seni değişemem ki dünyalara, sen seveceksen beni, burada sensiz kalıp yaşlanmayı bile beklemem.
Aa. Biliyor musun onu ben kucağıma aldığımda o bir kere susmuştu.
Beni bıraksınlar topraklara, sana acıyarak baktıklarında dayanamıyorum aslında burada o diyorum.
Bir kere daha susmuştu. Annem gördü. Nurten abla da gördü. Ben yalan söylemiyorum. Zaten o hep böyle ona gülüyordu.
Ama beni de susturuyorlar en sonunda, geri getiremem ama bitmesin de. Beni de düşün, yanlış anlamanı istemem.
Gülüyordu. Ben gelince mutlu oluyordu. Belki o biliyordu annesi olduğumu.
Bu son anlatışım insanlara.
Hissediyordu. Belki de o da beni özlüyordu.
Gel uzan omuzlarıma, gidelim umutlara doğru, alalım bulutları da.
Benim bebeğim. Benim mi o? Canım. Ben yine mi kaybettim? Yani ben tekrar mı kaybettim? Ben onu bulamazlarsa ben...
Ver elini korkma hiç ne olur, gelirim bir gün yanına.
Aa, gitti.
Yaşamak gelmiyor içimden, yazıyorum hep seni bak.
O gerçekten benim mi?
Okuyorum göklere doğru.
Anne bu gerçek mi? Aa, sen ölmedin mi? Sen bu Cemre misin? Sen misin?